Merhaba, Emel Hobi Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle beraber bu videomuzda tığ işi bebek patiği örelim istedim arkadaşlar. İki renkte çalıştım. Dilerseniz siz tek renk veya bu şekilde iki renk veyahut da elinizde kalan iplerinizi değerlendirmek açısından bu şekilde ebruli ipleriniz varsa eğer örebilirsiniz. Bunlar da erkek bebekleri için gayet şık oldular arkadaşlar. İplerim patik ipi bu şekilde kullandım. İki renk tığım 2 numara ve aynı zamanda bir de makasım var. Anlatıma geçmeden önce kanalıma abone olursanız, yorum ve beğenilerle desteklerseniz çok sevinirim. Zincir çekerek başlıyoruz. Her zamanki gibi 5 zincir, 1, 2, 3, 4 ve 5. Hemen ilk zincirin içine batıp bir yuva oluşturuyoruz. Ve bu yuvaya 13 tane ikili trabzan öreceğiz. 2 tane zincir çektim ve yuvanın içerisine çekmiş olduğum zincirle beraber 13 tane. Şu an 2 oldu. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ve 13. 13 tane ikili trabzanımı ördüm. Alttaki ipimi çektim ve deliğimi kapattım. Hemen ilk trabzanın tepesine batıp kaydırmayla bu sırayı bitiriyorum. 2 zincirle yukarı çıkıyorum. Tekrar aynı noktaya batıp bir trabzan yapıyorum. Diğer yuvanın üzerine geçip tekrar bir trabzan, aynı yere bir trabzan. Yani alttaki 13 trabzanı 26'ya çıkaracağız. Haliyle her yuvanın üzerine ikişer tane trabzan yapmak zorundayız. Evet, şimdi 26 tane trabzanımızı örüyoruz ve ikinci sıramızda bitiriyoruz. Evet. Patiğimiz 0-1 yaş için uyumlu. Dilerseniz trabzan sayısını ve sıra sayısını artırarak 2-3 yaş içinde aynı çorabı örebilirsiniz. Biz toplamda 36 trabzan öreceğiz 4 sırada ve daha sonra krem rengi geçeceğiz. Bizim için 0-1 yaş için gayet ideal bir boyda olacak arkadaşlar. Şimdi sıramız bitti bu arada. Son yuvaya da 2 tane trabzanımı yaptım ve ilk trabzanın tepesine batıp şu şekilde kaydırdım. 2 zincir çektim. Tekrar aynı noktaya bir trabzan yaptım. Bir sonraki trabzana 2 tane yaptım.
Bir sonraki trabzana tek, bir sonraki trabzana tek, bir sonraki trabzana çift trabzan ördüm. Yani iki tane tek trabzan örüyorum. 1, 2. Sıradaki yuvaya çift örüyorum. Yani iki tane örüyorum. İsterseniz bu şekilde 2 tek bir çift, 2 tek bir çift örersiniz veya da 4'ün ve katlarını örersiniz. Şu an 12 oldu. 13, 14 tek trabzan, 15 ve 16 aynı noktaya çift trabzan. Devam ediyoruz. Tekrar tek, tek, sıradakine çift. Bu şekilde sıranın sonuna kadar trabzanlarımızın üzerine 2 tek bir çift olarak örgümüzü örüyoruz. Evet. 1, 2, 3 ve 4 aynı noktaya. 1, 2, 3 ve 4 aynı noktaya. 2 trabzanımız kaldı burada. Birinciye tek, ikinciye çift yapıyoruz ve şu an sayımızı 35 trabzana çıkarmış oluyoruz. Bir üst sıraya çıkmak için de ilk trabzanın tepesine önce kaydırıyoruz. 2 zincirle yukarı çıkıyoruz. Şimdi burada bir artış yapacağız. Sıranın sonunda hemen hiçbir şey yapmadan bütün yuvaların üzerine birer tane trabzan örüyorum. Sıranın sonuna gelelim, devam edelim. Son trabzandayım. Buraya çift trabzan yapıyorum ve sayımı 36'ya çıkarıyorum. İki tane aynı noktaya trabzanımı ördüm. İlk trabzanın tepesine batıyorum, kaydırdım, bir zincir çektim ve artık çorabımızın uç kısmını örmüş olduk. Şimdi diğer renk ipimizi alalım. Başlangıç ve bitiş noktası, bakın şu trabzana batarak başlayalım arkadaşlar. Hemen ipimizi sabitleyelim. Bu ipim bu tarafa giderken şimdi yedireceğim. Diğer ipim de dönüşte. 2 zincir çektim. Hemen her yuvanın üzerine birer tane örüyorum. Hiçbir şey yapmadan, artırma yapmadan.
İkili trabzanlarımızı örüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar hiçbir işlem yapmadan, yani artış yapmadan 5 sıra daha krem ipimizle öreceğiz. Daha sonra sizinle topuk yapımına geçeceğiz. Bu arada hatırlatayım. Ördükçe iplerinizi temizleyin. Çünkü patiğimiz oldukça küçük olduğu için dışına çevirmek, yani içini dışına çevirmek zor oluyor. Ördükçe temizliğimizi yapalım. Yani örgümüzü temiz örelim. Evet, bir sırayı sizinle beraber örelim. Bu sırayla beraber 5 sıra krem ipimizle trabzanlarımızı öreceğiz. Şimdi şu ipimi de çekeyim yavaş yavaş. Evet. Evet. Son 3 trabzan. Evet, birinci sıramız krem ipimizle bitti. İki zincirle yukarı çıkıyoruz. Tabii ki burada yine temizliğimizi yapıyoruz. Evet. Şimdi 4 sıra daha öreceğiz. Toplamda 5 sıra ördükten sonra arkadaşlar ipimizi koparmadan topuğumuzu öreceğiz. Şimdi 4 sıra daha örelim. Sizinle tekrar buluşalım. Evet, patiğimizin ucu bitti. Şimdi artık topuk yapımına geçeceğiz. Evvela ipimizi sabitlememiz lazım. İlmeğimizi açıyoruz şu şekilde ve ucumuzu geçirip ipimizi buraya sabitliyoruz. İpimizi koparmıyoruz. Pembe ipimizi aldık. Şimdi 11 tane sayalım. Başlangıç ve bitiş noktasından soldan sağa doğru. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 11.ye battım ipime ve hemen sabitleyerek 2 zincir çektim. Bu bizim birinci trabzanımız olmuş oldu. Şimdi 22 tane trabzan öreceğiz. 2, 3, 4. Bu arada pembe ipimi de yürütüyorum. 6, 5, pardon, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Pembe ipi bırakıyorum. Şimdi krem ipimi yürütmeye devam ediyorum. 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 ve 22. 22.ye kadar krem ipimi de yürütmek zorundayız. Hemen temizliğimizi yapalım. Pembe ipimizi fazlasını keselim. Evet. Yine de bir sayalım, hata yapmayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22. Evet. 22 tane trabzanımızı ördük. 2 zincir çekip dönelim. Krem ipimiz burada bekleyecek. 2 zincir çektim, döndüm. Zincirle beraber sayıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ikili trabzan ördüm. 8. tığımı doluyorum, batıyorum. 3 tane ilmeğimi tek seferde çekip çakma trabzan yapıyorum veya çakma sık iğne. Şimdi yan yana 6 tane her yuvanın üzerine sık iğne yapıyorum. 3, 4, 5, 6. Tekrar burada 7 tane trabzan, bir çakma sık iğne örmüştük. Aynı şekilde şimdi bir çakma sık iğne, 7 tane trabzan öreceğiz. Bunu yapmamızın sebebi birden iniş yapmadan meyilli inelim ki topumuz düzgün çıksın. Çakma sık iğnemi ördüm, doladım. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet, 2 zincir çektim, döndüm. Tekrar 7 tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir çakma sık iğnemi örüyorum. 4, 5, 6, dördüncü trabzanı beğenmedim, söküyorum. 4, 5, 6 ve 7 ikili trabzanı ördüm. Doladım. 8. çakma sık iğnemi yaptım. Şimdi 6 tane sık iğneyi 3'e düşüreceğiz. Birinci sık iğneye batıyorum, ipimi çekiyorum. İkinci sık iğneye batıyorum, ipimi çekiyorum ve hepsini beraber çekiyorum. Bu birinci. Kesme yapıyoruz yani.
1, 2, 3 tane oldu. Hepsini kapattım. Sıradaki sık iğne 1, 2 kapattım. Şimdi yine önce çakma, sonra 7 tane 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ikili trabzanımı ördüm. Topuğumun 3. sırasında bitirdim. Son sıramızdayız. 2 zincir çektik. Yine 7 tane 2, 3, 4, 5, <clears throat> 6 ve 7 ikili trabzanımı ördüm. Çakma trabzanımı veya çakma sık iğnemi ördüm. Burada 3 tane sık iğne var. Tam ortadaki, yani ikinci sık iğneye batıyorum. Kaydırma yapıyorum. Doladım. Sık iğneyi atladım. Çakma trabzanın üzerine batıp çakma trabzanımı yapıyorum. Kalan 7 trabzanımı da örüyorum. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi topumuz bitti. Tersinden şu şekilde çeviriyoruz. Buradaki ilk trabzana batıp şu şekilde ters çevirdikten sonra ipimizi çekiyoruz. Şimdi karşılıklı her yuvadan arkadaşlar hepsine batarak değil, sadece dış kanatlardaki bakın şuna ve şuna, bakın şu ve şuna batarak ikisini beraber alarak sık iğne ile topuğumuzu birleştiriyorum. Karşılıklı tek kanatları alarak topuğumun birleştirmesini sağlıyorum. Evet. Bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Şu sık iğnelerden, aralardan ipimi yok ediyorum. Evet, fazlasını kesiyoruz.
Patiğimizin düz tarafını tekrar çevirdim. Topuk da bu şekilde bitti. Şimdi bilek kısmını öreceğiz sizinle beraber. Şimdi bu ipimizi koparmamıştık biliyorsunuz. Hemen ilk trabzanın içine girerek iki zincirle başlıyorum. Aynı noktaya bir trabzan daha yapıyorum. İki trabzan bu trabzan içerisine yapmış oldum. Şimdi tam şu noktaya bir ve yanındakine de bir tane, ikisini beraber tek seferde öreceğim arkadaşlar. Yani kesme yapacağım. Doladım. Tam şu noktaya batıyorum. Bir trabzanın ilk iki ayağını çektim. Tekrar doladım. Sıradaki yuvaya batıp ilk iki ayağını, tek ayağını çektim. 3 tane burada ilmeğim oluştu ve hepsini çektim. Yani aslında iki trabzan örüp tek seferde topladım. Yuva sayısı 1'e düşmüş oldu. Buradaki amaç şuradaki boşluğu kapatmak arkadaşlar. Şimdi diğer köşeye kadar her trabzanın üzerine birer tane trabzan örüyoruz. Evet. Devam edelim. Son trabzana geldim. Doladım. Bu trabzanın tepesine yaptım. Battım. İlk iki tane ilmeği çektim. Bekliyorum. Tekrar doladım. Tam bu noktaya bakın. Pembe ile buradaki son trabzanın şu kısmına bakın, delik var burada. Zaten sizi o yönlendirir. Buraya da battım. İlk iki ilmeği çektim. 3 ilmeğim var ve hepsini tek seferde topladım. Şimdi trabzanların içerisine ikişer tane trabzan örüyorum. Evet, devam edelim. Tam dikişli noktaya arkadaşlar iki tane trabzan oturtacağım. 1, 2. Tekrar trabzanların içerisine bakın, burada 3 trabzanımız kaldı. İçlerine ikişer tane trabzan doldurup bu sırayı bitireceğim. Toplamda 32 tane trabzan örmemiz gerekiyor.
Bir sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. Bakın burası çift ama tek yuva olduğu için 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Bir tane daha yapacağız. 32. Evet, toplamda 32 tane trabzanımızı yaptık ve ilk trabzanın tepesine battım ve birinci sırayı da bitirdim. Şimdi arkadaşlar tekrar iki sıra daha öreceğiz. Daha sonra sizinle çorabımızın bilek kısmını, lastik kısmını çalışacağız. Burayı da örelim. Tekrar sizinle buluşalım. Bu şekilde patiğimizi bitirmiş olduk. Şimdi bilek kısmına geçelim. Tekrar pembe ipimizi aldım elime. Tam arka tarafından şu noktadan ipimi sabitleyerek iki zincir çekerek başlıyorum. Hemen her yuvanın üzerine yine 32 tane olmak üzere birer tane trabzan örüyorum. Evet. Şimdi krem ipimizi yok edelim örerken. Biraz küçük patik olduğu için avuca sığmıyor. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıranın sonuna kadar her yuvanın üzerine birer tane pembe ipimizle trabzanlarımızı örüyoruz. Hemen krem ipimizi alalım buradan. Evet, devam edelim. Bilek kısmını 2 sıra çalıştım. Dilerseniz siz burayı 3 sırada örebilirsiniz. Şimdi pembe ipimi de çekeyim. Onu da kaybedelim. Evet. Sıranın sonuna kadar bütün trabzanların tepesine birer tane trabzanımı ördüm pembe ipimle ve ilk trabzanın tepesine kaydırma yaptım ve bitirdim bu sırayı arkadaşlar. Evet, şu ipimizi de alalım buradan, bizi rahatsız etmesin.
Evet, şimdi son sıramızda lastik uygulayacağız. Sonra ufak bir kenar oyası yapacağız ve çorabımız bitecek. 2 zincir çektim, doladım. Hemen ikinci trabzanın bakın belinden girerek şu şekilde bir ikili trabzan ördüm. Doladım. Sıradaki trabzanın tepesini ördüm. Tekrar doladım. Sıradaki trabzanın belinden. Bir belinden bir üzerinden yine 32 tane trabzanın bu şekilde örüyorum. Bir normal trabzan, bir bu şekilde beline batarak trabzanımı örüyorum. Dilerseniz düz trabzanları arka taraftan da yani şu şekilde dolayıp şöyle de alabilirsiniz. Ben ona gerek duymadım. Bu şekilde genelde ben patiklerimde lastik örgü örüyorum. Dilerseniz 2 2 2 de gidebilirsiniz. Yani iki belinden iki düz veya iki belinden iki arkadan alabilirsiniz. Bu tamamen sizin bildiğiniz tığ işi lastik örgüye bağlı. Ben en olabilecek bu şekilde örüyorum arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey yapmadan yine bir belinden bir tepesinden trabzanlarımı örüyorum. Evet. Devam edelim. Sıranın başında düz trabzanla başlamış iki zincir. Son trabzanımız belinden olmak zorunda ki lastiğimiz arka tarafta düzgün dursun. Belinden olan trabzanımı da ördüm. Bu sırayı da bitirdim. İlk trabzanın tepesine batarak kaydırdım ve 1, 2, 3 zincir çektim. Hemen bir değil ikincinin ve üçüncünün arasından bakın şöyle belinden ve normal trabzanın arasından girerek kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, tekrar 1, 2, 3, 1 değil ikinci ve üçüncünün arasından 1, 2, 3, 1, 2, 3. Evet, bu şekilde bu sırayı da bitiriyoruz. Devam edelim. 3 zincir.
Evet. Son 2 kaldı. 1, 2, 3. Evet, bunu da keselim artık. İpimizi arka tarafa alıp içeride ufak bir düğüm atacağız. Kalan ipimizi bu şekilde yediriyoruz örgülerimizin altından. Eğer aynı tığla yedirmek zorlaşıyorsa ince bir tığ veya iğne yardımıyla da yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evet, kalan fazla ipimizi de keselim arkadaşlar. Evet, çorabımız bitti. Bakın çok tatlı oldu. Şu şekilde koyalım. Evet. Anlatımım ve videom da bu kadardı arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Başka bir videoda, başka bir patikte veya örgüde görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.